Gamer Çocuk altmış kanalından herkese selam dostlar. Bugün sizlerle bir taraf seç oynayacağız. Hmm, böyle hiç anlamıyorum ama gidiyorum. <laughs> Hiçbir şey anla- anlamıyorum. Ben bu oyunu bayağı önceden oynuyordum. Ee, şimdi bakalım en son silah ne var bende? Bu var. Tabanca bölümü falan vardı. Oh, bittiniz. Lava. Lava, lava mod mu? Hayır, hayır. Çok. Oo, bu çok fena. Çok fena. Buradan da mı? Buradan da mı öldürüyor ya? Ben böyle bir şey görmedim ya. Böyle bir şey görmedim. Evet, kırmızılar kazanmış. Hayret. Kırmızılar kazanmış. Devam. Ben bu oyunun sesini açmış mıydım? Oh, telif. <laughs> Fena. Evet dostlar. Ee, ne diyorsun? Bana gene mavi mi seçtim ben? Vallahi silahımız güçlü bizim. Hmm, nereye alsam? Dahakine şunu al. Şunu veya bunu veya bunu. Bilmiyorum. Neyse. <clears throat> Devam. Bittiniz oğlum siz. Bittiniz. Ateşli ateşli. Kavga var. Seferoğullarıyla ne oğullarıydı ya? Tellioğulları. Seferoğullarıyla Tellioğullarının kapışması işte. Aynısı. <laughs> Aklıma geliyor. Nerede adam kaldı mı? Seni bir yakayım, ne dersin? Kırbaç at. Adamda kırbaç var. Yeah, biz kazandık. Bak, elimdeki balta çok vuruyor baya. Baya vuruyor. on beş level'mışız. Ah. Evet. Tamam. Hiç sıkıntı yok hiç. Mikrofonu da düzelttik. Evet. Pokemon. Pokemon. Tabii ki de Charmander. <laughs> Charmander. Pokemon'dan Charmander'i severim. Ateş atıyordu o. Herhalde. Bir de Bulbasaur var.
Winner. Herkes şeyi seçmiş. Charmander'ı seçmiş. Bulbasaur'ı kimse sevmiyor demek ki. Buradaki herkes Charmander'ı seviyor. Hmm, bakın çok güzel. Bu da mavi, bu da kırmızı, mavi. Mavi, mavi, neyse. Bu sefer kırmızıyı seçeceğim çünkü sanırım bir şey var ama ne bilmiyorum, bir tahminim var. Belki o tahminim olabilir. Ne diyorsunuz? Olur olur. Devam. Bekleme yapma kardeşim, devam et. Hadi be. Hadi. Bittik. Ama ben bazılarını alabilirim. Belki yani alabilirim. Ah. Gelin oğlum, siz kimsiniz o? Oğlum adamlar ikiz çıktı. Bırakın beni. <laughs> Kırbaçlı geziyorlar adam. Kırbaç ne bu kırbaç? Hangi yerde bu kırbaç? Bu. <clears throat> Ben bunu almam ama. Hayır kardeşim, almam. Bakın. Ne o kadar var şimdi. Ben yedi yüze bunu mu alsam, bunu, bunu mu alsam şu an? yedi yüzlüğü alalım. Bugünkü hedefimiz yedi yüzlüğü almak. Ay be, şurayı seçseydik kazanırdık. Bakın. Bak. Görüyor musunuz kardeşim? Kardeşsiniz, ikizsiniz siz. İşte bu ikizler, kafasını kırdığımın ikizleri yeniyorlar. Hmm. Burada kaybol. Hop, hop. Hmm. Hardcore. Hard. Biz kardeşim hardcıyız biz. Biz zorcuyuz kardeşim. Biz her şeyi zor yoldan hallederiz. Bak beni zor kullandırtma kardeşim. Bak burada da kolay var. Kesin her... Oo, gelin buraya. <laughs> He, gel. Acımam. Önüme gelene yüz, önümüze gelene yüz tekme. Canım çok gitti. Ha, bura, bura Tellioğlu, bura da Seferoğlu olsun. Yürüyün Tellioğulları. Bu kalmış. Öyle. Artık seçimi yaptık arkadaşlar. Burası Tellioğulları, burası Seferoğulları. Yeşil Vadi. <laughs> Şurada Yeşil Vadi. Evet, her şeyi isimlendirdiğimize göre. Evet arkadaşlar, şaka şaka. Oo, yedi yüz olmuş.
Yes. Bunu takalım. Ee, Tellioğulları. Sonra da Seferoğullarına geçeceğiz. Oo bak, aa, şeymiş. seksen dört kişi nasıl olabilir yani Tellioğullarında? Evet. Hmm, Seferoğulları. Yürüyün Tellioğulları. Hem bunu da kullanmış olur. Bu bende. Oh. Oh. <laughs> Tellioğulları fena çıktı. Saldırın. Saldırın. Yanlışlıkla bizim adamları da vuruyorum. Ama rastgele artık. Saldırın kardeşim. Ben aldım. Cips. <laughs> Cips yazıyor orada. Şimdiki hedefimiz bunu almak. Ne diyorsunuz? Alır mıyız? Alır, alır mıyız? Alırız be. Değil mi? Alırız, alırız. Kesin. Bakın. Burada bir liderlik yapma. Burada da aha. Seferoğulları. Yok, Tellioğulları. Tellioğulları. Her zaman Tellioğulları. Dans. Kapandı ya. Chat kapandı. Yürüyün. Yürüyün telli. On. Kafasını kırdı. Oo. Zararlı çıktık. Adamın kılıcına bak ya. Bu bitkiler ölümcül. Ölümcül bitkiler. Ölümcül. Bak bu kızdan uzak durun. Bu kız çok fena. Bu kız çok fena kardeşim. Etrafında koruma kalkanı var. Kardeşim. Ça ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım ya. Gel. Kızım bir de sen de öl bir de ya. Öl bir de ya. Oh be öl. Tuşu kırdım kardeşim ya. Ana kaç kaç yiyor? Bu mu kalmış? Tamam, ben de bu en gıcıklarından. Öl. Bıyık. Bak bak. Şu ikiz kardeşlere bir bıyık ekleyin. Bir bıyık. Bir varmış ki. Yüzler yakışmamış. Devam.
Ben Tellioğullarından çok memnunum. Seferoğullarını hep yeniyoruz. Bazen yenildiğimiz de oluyor. Pokemon'da herkes Tellioğullarına gelmişti ama bakalım. Ya arkadaşım chat'i açık bıraksanız var ya, biz burada dans edeceğim ben ya. Aa bakın cips eleman. K- kız çıktı. Yürüyün Tellioğulları. Dal dal dal. Ne oluyor ya? <laughs> Yavaş yavaş. <laughs> Adam ta dışarı çıktı. <laughs> Hanginiz uçuruyorsunuz bu adamı? Hadi dans. Burada olmaz dans. Dans. Oğlum. Yarım saattir. O T-Rex. Yarım saattir dans yapmaya çalışıyorum. Yapamıyorum. Yanlış yazıyorum veya chat'i kapatıyorlar. Aa burada yapalım. Yapabilir miyiz? Düt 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 düt. Tamam tamam. Yürüyün Tellioğulları. Bunu hep diyeceğim. Seferoğullarına ölüm. Yeşil vadi bizimdir. Adamı parçaya böldünüz. Hoppa. Ölüyoruz. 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 Kazandık. yirmi altın verdi. Bunu hiç alamayız. Duble bir şey. Hmm, duble hmm, bir şey işte. İzleyelim. Adam. Unicorn Wizard. Wizard kardeş. Seferoğulları. Şimdi Seferoğullarına gidiyoruz. Çünkü ben unicorn olmam kardeşim. Kesin burada yani benim bir tahminim var. Burada tüm yani biraz kızlar olacak. Kızlar olacak kardeşim. Oğlum. <laughs> Yürüyün Seferoğulları. Bakın. Gördünüz mü? <laughs> Fena ya. Oba, önünü çevirin. Bakın. Taktik şu. Önünü çevirin. Önünü, yanını, her tarafını çevirin. Ben de gene ben öldüreceğim. Bana ne? Ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim. Ah. Acem öldürücü. Hadi bu da son elimiz olsun. Adamın parçaları hala orada duruyor. Yoruldum.
Evet, Tellioğulları Seferoğulları'nı şimdi bir güven bir güven sardım. Hmm. Biz aksiyonu severiz kardeşim. Biz aksiyonu severiz. Aksiyon. Aksiyon. Ee, gururluluk. Bunda ne gururluluk, şaka şaka. Ee, ama ya sadece biz yendik. Yürüyün Tellioğulları. Aha. Bu eleman ya. Hiç sevmiyorum bu elemanı. Buraya Seferoğulları. Sefer demişim. Gel buraya Sefer. <laughs> Ee, bu kadar. Gel kardeşim. Adamsanız gelin. Adamsınız bizle kapış. Hadi şu kavga bitsin de biz de bitirelim. Of. Adamlar kırbaç mırbaç. Son V S'de kim kazandı? Ben görmedim. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz buraya kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Gamer Çocuk altmış kanalından herkese görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın kendinize. Hadi bay bay.